Payınız yadsınamaz. Sizleri de saygıyla selamlıyoruz. Ebedi teşekkürlerimizi, şükranlarımızı kabul etmenizi diliyoruz. Garda, Suruç'ta barış için toprağın koynuna giren genç yaştaki bütün kardeşlerimizi her siyasal düşünceden onları da saygıyla, sevgiyle, büyük bir minnet duygusuyla selamlıyoruz. Sizin hatıranızadır bu barış. Sizin o iradenize, canını bedeninizle ödediğiniz bedeledir bu barış. Onları da saygıyla selamlıyoruz. Bu ülkenin bütün evlatları, askeri, polisi ayırt etmeksizin bu anlamsız, bu kaotik süreçte hayatını kaybeden bütün gençlerimizi ayırt etmeksizin hepsini de saygıyla, rahmetle anıyoruz. O annelere evlat olacağız, o kardeşlere kardeş olacağız. Bu bizim toplumsal haysiyet borcumuzdur. Onları da saygıyla selamlıyoruz. Bir daha böyle günler görmemeyi diliyoruz. Bunun sözünü veriyoruz onlara da. Yok yok, sayfasına bak. CNN burada mı? 1,5 sayfa diyordu biz İmralı'dayken, 3 sayfa imiş mektup. Sizi yalancı çıkardığımız için hiç üzgün değiliz. Peki, herkes hazır mı arkadaşlar?
Evet, değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Hoş geldiniz, başımız gözümüz üzerine geldiniz. Hum bi hayratın sersera serçavara atın. Biraz önce zamanı kullanmak adına teşekkürlerimizi ettik. Ne talihsiz bir ülke. Kayıplarımızı anmak seneler sürecek. Barışı minnetli olduğumuz insanları saymak, teşekkür etmek de aynı şekilde. Ama ben genel bir başlık adı altında barışa omuz veren, bunun için bedel ödeyen, hiçbir şeyi yapamıyorsa dua eden bütün insanlarımıza teşekkürlerimi, şükranlarımı bildirerek başlamak istiyorum. Tekrar hoş geldiniz. Kışın bitip baharın geleceği şu günlerde umudu yeşertmeye gittik. Biliyorsunuz filiz kütükten kuvvetlidir. Barış filizini, barış umudunu yeşertmeye gittik. Bunun can suyunu, bunun nefesini bütün bir ülke kardeşlik ruhu içerisinde Türküyle, Kürdüyle hep beraber verme umudu ve iradesiyle gittik. Şimdi huzurlarınızdayız. Bu umudu yeşerteceğiz. Varlığımız bu umudu yeşertmenin uğrunda geçti. Bundan sonra da böyle olacak. Ta ki bu ülke bir Gülistan'a dönünceye kadar. Bugünlerin de çok yakın olduğunu biliyoruz. Emeği geçen bütün siyasilere, Sayın Cumhurbaşkanı'na, Sayın Devlet Bahçeli'ye, Sayın Özgür Özel'e, ismini sayamadığımız bütün muhalefet partisi liderlerine, kadrolarına tekraren teşekkür ediyoruz. Bugün İmralı ziyaretimizi gerçekleştirdik. Sayın Öcalan sizinle paylaşmak üzere ve bütün kamuoyuyla, dünyayla paylaşmak üzere mesajını verdi. Tarihin bir kırılma anındayız ama olumlu anlamda bir kırılma. Gerçekten artık Mevcut kaotik ortamdan onurlu bir çıkış bulmanın eşsiz bir pusulasıyla geldik. Kürtçesini değerli başkanımız Sayın Ahmet Türk okuyacaklar. Türkçesini de yine başkanımız ve İmralı heyeti üyemiz Sayın Pervin Buldan okuyacaklar. Şimdi Sayın Ahmet Türk'ü Kürtçesini okumak üzere davet ediyorum. Keremke.
Zor spas, zor spas. Çapemeniya hêja, beşdarên bi rûmet, mêvanên ezîz û xoşewîst, bi dil û can, bi rêzdarî ez we silav dikim. Peyvek fekê teyraneyî dibê êdî kal im. Rastî jî kêmasiyê min çê bibin jî hûn ê min bibexşînin. Hem nexweşî hem çavê min hebkî kêmasî tê de yî, ji ber vî awî jî hûn ê min bibexşînin. Banga Aşitî û Civaka Demokratîk. PKK di sedsalan bîstan de, di sedsala herî tund û dîrokî de ava bû. Zemîna ku PKK tê de hat afirandin, zemîna du şerên cîhanê, zemîna du şerên cîhanê rêya sosyalîzm û dema şer li ser cîhanê de bû. Di wê zemînê de înkarkirina rastiya Kurdan, qedexekirina azadiyan, bi taybetî jî qedexekirina azadiya ramanê li dar bû. Di vê teorî, bername, stratejî û taktîkên bandora rastiya pergala rêya sosyalîst da sedsalê de ser ve ava bû û çêbûyî. Di sedsalan 1990 de ji ber sedemê navxweyî hilweşina rêya sosyalîzmê şikestina înkara nasnameya û welat û pêşgirtiyan azadiya ramanê bû sedem ku wateya xwe biguherînin û xwe yê dubare bike. Bervê yekî ew jî wekî yên din hatî dawiya jiyanê xwe pêwîst e bi fesehkirin wê heyî xwe feseh bikin. Têkiliyên Kurdan û Tirkan di dîroka zêdetirî 1000 salan de Tirkan û Kurdan ji bo hebûn û bi domînên jî li dijî hêzên hegemonîk li ser piyan bimînin her tim pêwîstî dîtinin ku bi dilbarî û nava tifaqayekê de bibînin. 200 salên dawiyên modernîteya kapîtalîst şikandina wê tifaqê ye Û xwe kiriye armanc. Hêzên ku bandor li wan bûye, legal bingehê xwe yên çînî, xizmeta wê yekê esas girtine. Ew pêvajo şoreviyên yekrengî û komarê leztir bibe. Erka serekê ew ê ku ji têkiliyê dîrokiya îro şikestiyî bi ruhê biratî û yekîtiya tevî em baweriyên ji pêşguh nekin û ji nû ve bi rêxistin bikin. Pêwestiya civaka demokratîk jenegere. PKK di dîroka komarê de tevgera serhildandin û şîdetê ya herî dirêj û berfireh e. Li ber ku riya siyaseta demokratîk girtî bû. PKK bihêz bû û bi destek stend. Netew, dewletên cuda, federasyon, xweseriya îdarî û çareseriyên kulturîst ku encama pêwîsta netewa perpexistina tundî nikarin ji sosyalîja civakê dîrokî re bibin bersîv. Rêzgirtina nasnameyan, azadiya ramana, rêxistinbûna demokratîk, avakirina civak û aborî û siyasî hemû pêkhatiyên tenê hebûn jî civak û qada siyasiya demokratîk mümkün e. Sedsala duyemîna komarê tenê dema ku bi demokrasiya were tacîdarkirin, dikare bibe xwedî yekîtî û berdemiyarek mayînde. Ji demokrasiya pêk û tu riyek lêgerîna pergalan û bêkenîna wan tune ye û ne mümkün e. Lihevkirina demokratîk rêbeza bingehayîn e. Divê zemanê serdema aşitî û civaka demokratîk jî gorî vê rastiyê bi pêş xistin bibe. Banka ku Berêz Devlet Bahçelî kir, îradeya ku Berêz Serokkomar nîşan da û nêzîkatiya erîniyên partiyên dijî ew jî pêvajo ava kir, ez jî di vê pêvajoyê de banga çekdanînê dikim û ez berpirsariya dîrokê ya banga hilgirtinê ser xwe dikim.
Yani veya ez kanim hebkî vekim bunun soru ez vê tiştî distînim ser xwe. Çawa ku civak û partiyê hemdem ku hebûna wê bi darê zorê nehatî bi dawîkirin, hûn jî dilbarî kongreya xwe bicivînin û biryarê xwe bistînin. Divê hemû kom çekê xwe deynin û PKK xwe fesih bikin. Ez silavê xwe ji hemû kesan re dişînim, bi baweriya jiyana hevpar dikim û guh bidin banga min. Berêz Abdullah Öcalan.
Spas û gelek sax bî Kek Ahmet. Teşekkür ediyoruz Sayın Ahmet Türk'e. Şimdi Sayın Pervin Buldan Türkçesini okuyacaklar. Buyurun.
Basının değerli emekçileri, çok kıymetli misafirler, kurum temsilcileri, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum ve hoş geldiniz diyorum. Sayın Önder, bu zeminin hazırlanmasında emeği geçen parti liderlerine teşekkür etti. Ben de aynı teşekkürü hem Sayın Cumhurbaşkanı'na hem Sayın Bahçeli'ye hem diğer liderlere yapıyorum. Ama bu zeminin hazırlanmasında büyük emeği geçen Sayın Öcalan'a da ayrıca teşekkür ediyorum. Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı. PKK, tarihin en yoğun şiddet yüzyılı olan 20. asrı, iki dünya savaşı, reel sosyalizm ve dünya genelinde yaşanan soğuk savaş ortamları, Kürt realitesinin inkarı başta ifade olmak üzere özgürlükler konusunda yasaklardan kaynaklı oluşan zeminde doğmuştur. Teori, program, strateji ve taktik olarak 100 yılın reel sosyalist sistem gerçeğinin ağır etkisinde kalmıştır.
1990'larda reel sosyalizmin iç nedenlerle çöküşü ve ülkede kimlik inkarının çözülüşü, ifade özgürlüğünde sağlanan gelişmeler PKK'nın anlam yoksunluğuna ve aşırı tekrara yol açmıştır. Dolayısıyla ömrünü benzerleri gibi tamamlamamış ve tamamlamış ve feshini gerekli kılmıştır. Kürt-Türk ilişkileri 1000 yılı aşan tarihler boyunca Türkler ve Kürtler varlıklarını sürdürmek ve hegemonik güçlere karşı ayakta kalmak için gönüllülük yönü ağır basan hep bir ittifak içinde kalmayı zorunlu görmüşlerdir. Kapitalist modernitenin son 200 yılı bu ittifakı parçalamayı esas gaye edinmiştir. Etkilenen güçler sınıf temelleriyle birlikte buna hizmeti esas bellemişlerdir. Cumhuriyetin tek tipçi yorumlarıyla birlikte bu süreç hızlanmıştır. Günümüzde çok kırılgan hal alan tarihsel ilişkiyi kardeşlik ruhu içinde inançları da göz ardı etmeden yeniden düzenlemek esas görevdir. Demokratik toplum ihtiyacı kaçınılmazdır. Cumhuriyet tarihinin en uzun ve kapsamlı isyan ve şiddet hareketi olan PKK'nın güç ve taban bulması demokratik siyaset kanallarının kapalı olmasından kaynaklanmıştır. Aşırı milliyetçi savruluşunun zorunlu sonucu olan ayrı ulus devlet, federasyon, idari özerklik ve kültüralist çözümler tarihsel toplum sosyolojisine cevap olamamaktadır. Kimliklere saygı, kendilerini özgürce ifade edip demokratik anlamda örgütlenmeleri, her kesimin kendilerine esas aldıkları sosyoekonomik ve siyasal yapılanmaları ancak demokratik toplum ve siyasal alanın mevcudiyetiyle mümkündür. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı ancak demokrasiyle taçlandırıldığında kalıcı ve kardeşçe bir sürekliliğe sahip olabilecektir. Sistem arayışları ve gerçekleştirmeler için demokrasi dışı bir yol yoktur, olamaz. Demokratik uzlaşma temel yöntemdir.
Barış ve demokratik toplum döneminin dili de gerçekliğe uygun geliştirilmek durumundadır. Sayın Devlet Bahçeli'nin yaptığı çağrı, Sayın Cumhurbaşkanı'nın ortaya koyduğu iradeyle diğer siyasi partilerin malum çağrıya dönük olumlu yaklaşımlarıyla oluşan bu iklimde silah bırakma çağrısında bulunuyor ve bu çağrının tarihi sorumluluğunu üstleniyorum. Varlığı zorla sona erdirilmemiş her çağdaş cemiyet ve partinin gönüllü olarak yapacağı gibi devlet ve toplumla bütünleşme için kongrenizi toplayın ve karar alın. Tüm gruplar silah bırakmalı ve PKK kendini feshetmelidir. Ortak yaşama inanan ve çağrıma kulak veren tüm kesimlere selamlarımı iletiyorum. Abdullah Öcalan.
Değerli arkadaşlar, gerçekten bir Anadolu türküsündeki gibi halimiz, hani diyor ya, taş olsaydım erirdim, toprak oldum dayandım. Gerçekten bu ülkenin tümü taş olsa eriyecek kadar sıkıntılı günler çekti ve ne yazık ki toprak oldu dayandı. Bu yeni baharın, barışın ilk günleri olması umuduyla İmralı'da 3 saat süren görüşmeden ayrılırken kendisinin belirttiği 4 saat mi abi? Vakit hızlı geçmiş. Kendisinin bir notunu da paylaşmak istiyoruz. Bu perspektifi ortaya korken şüphesiz pratikte silahların bırakılması ve PKK'nın kendini feshi, demokratik siyaset ve hukuki boyutun tanınmasını gerektirir notunu da bizlere iletti. Onu da sizinle paylaşmış olalım. Tekrar buralara kadar geldiğiniz, vakit ayırdığınız bu sevinci, bu kıvancı bizimle paylaştığınız için heyet olarak hepinize şükranlarımızı sunuyoruz. Özgür, barış içinde, kardeşlikle dolu güzel bir gelecek diliyorum. Buna her vicdanın katkı sunmasın temel temennimizdir. Saygılar, selamlar, hatıra ve malava. Çok aldınız ya. Hadi gel bu.